Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi sizlerle beraber Protista alemine ait canlıların konu anlatımını gerçekleştireceğiz şimdi. İlk kısımla başlayalım. Protista alemine mensup canlılar hücre, ökaryot hücre yapısına sahipler. Şimdi hücre yapısı olarak baktığımızda evet, yapısal olarak bunlar ökaryot hücre yapısına sahipler. Ama hücrenin özellik bakımından, daha doğrusu sayı bakımından baktığımızda ise tek hücreli hücre sayısı noktasında hem tek hücrelidir hem de çok hücreli canlılardır. Şimdi biz protistaların genel özelliklerine bakacak olursak bunlar hem ototrof, yani şöyle bakalım, hem ototrof hem heterotrof, hem ototrof hem de heterotrof olmak üzere beslenme noktasında 3 noktaya ayrılıyor. Ototrof olanlar kendi besinlerini kendi üretiyorlar. Heterotrof olanlar besinlerini dışarıdan temin ediyorlar. Hem ototrof hem heterotrof olanlar da yeri gelip kendi üretiyorlar, yeri geliyorlar besinlerini dışarıdan alıyorlar. Ototrof olan canlılara ek bir şey söylemek istiyorum. Şimdi ototrof dediğimizde hem fotosentez hem de kemosentezin aklımıza gelmesi gerekiyor. Ama bakteri ve arkeden sonra hem fotosentez hem kemosentez yoktur. Neden? Çünkü kemosentez sadece prokaryot canlılar tarafından yapılır. Fotosentez ise hem prokaryot hem ökaryotlar tarafından yapılacaktır. Şimdi devam ediyoruz. Protista canlılarında hastalık yapıcı etmen bulunabiliyor. Yani bunlar parazit yaşayabiliyorlar ve bu yüzden de hastalığa otomatikmen neden olmuş olabiliyorlar. Mesela örnek uyku hastalığının sebebi mesela tripanozoma dediğimiz bir canlıdır. Protista canlısıdır. Veya da bir başka özelliğine biz bunların bakacak olursak yine sıtmaya neden olan plazmodium dediğimiz canlı da yine protista alemine aittir. Peki bunların kendilerine ait aslında bir neleri var arkadaşlar? Hareket mekanizmaları bulunuyor bu ökaryot canlıların. Bakın paramesyum silleriyle hareket ediyor. Öglena kamçısıyla hareket ediyor ve amip dediğimiz canlı ise yalancı ayaklarıyla hareket ediyor. Biz buradan hatırladığımız kim var? Bakterilerden hatırladığımız kamçı var. Bakterilerin bazılarında da kamçı oluyordu ve bu şekilde de hareket mekanizmalarını sağlıyorlardı. Yine devam edecek olursak bizim bu protista canlılarımız hem eşeyli üreyebilen türleri var hem de eşeysiz üreyebilen türleri bulunuyor. Aynı zamanda hem eşeyli hem de eşeysiz üreyip, yani iki üreme biçimini de kendi üzerinde bulunduran canlıları mevcut. Mesela hem eşeyli hem eşeysiz üreyene Paramecium protistasını ya da canlısını örnek verebiliriz.
Hücrelerin içerisinde çekirdek, hücre zarı, sitoplazma ve organeller bulunur. Zarlı organeller bulunur. Biraz önce de yine belirtmiştim. Bunlar fotosentez yapabiliyorlar. Fotosentez yapanları da kloroplastları var ve yine oksijen üretip ürettikleri oksijeni atmosfere veriyorlar ve böylelikle bir de kendileri için ne yapıyorlar? Besin üretimini gerçekleştiriyorlar. Ve yine bir önceki kısımda demiştik ki bunlar hem ototrof olup hem heterotrof olabiliyorlardı. Hem ototrof hem de heterotrof olabilen canlıları ise öglena. Yani öglena ışık varken fotosentez yapıyor. Işık yokken besini nereden temin ediyor? Dışarıdan temin ediyor. Şimdi bakın amip, öglena ve paramesyum dediğimiz canlıda daha önce duymadığınız bir organel var. Kim? Kontraktil koful. Kontraktil kofulun görevine gelince de kontraktil koful canlının içerisinde bulunan fazla su var ve canlının bu fazla sudan dolayı patlamasını engellemek için suyu nereye gönderiyor? Suyu dışarı atıyor. Suyu dışarı atarken ne harcıyor? ATP harcıyor. Normalde biz su taşınmasını gerçekleştirirken ATP harcanması yok diyoruz. Ama kontraktil koful çalışırken ATP harcanması mevcut arkadaşlar. Peki kontraktil koful ne işe yarıyor? Bakın şimdi şunu bir paramesyum canlısı olarak ya da öglena olarak düşünelim. Bakın bunun içerisine tatlı suda yaşadıkları için sürekli su girişi oluyor. Bir süre sonra patlayacak. İşte patlamasını engellemek için burada kontraktil koful devreye giriyor. Hücre duvarı olmadığı için patlayacak. Burada kontraktil koful devreye gidiyor ve fazla suyu kontraktil koful kendine çekiyor ve sonra bu suyu canlının patlamasını engellemek için dışarıya gönderiyor. Ve kontraktil koful diyor ki ben bedavaya çalışmam, dışarıya gönderiyorsam ben ATP'yi harcarım diyor ve ATP harcayarak fazla suyun dışarı atılmasını sağlıyor ve canlının patlamasını engelliyor. Devam edelim yine kaldığımız yerden. Su yosunları koloniler halinde yaşayabiliyorlar. Yani bunlar diyor ki tek başlarına da yaşayabilirler ama birçoğu koloni halinde yaşamayı tercih ediyor. Devam edelim. Bir diğer protista canlısı ise cıvık mantar. Cıvık mantarın sonradan dahil olan üyesi ve cıvık mantarlar saprofit beslenirler. Çok çekirdeklidirler ve amipsi hareket ediyorlar. Ben biraz önce öğrenmiştim. Amip nasıl hareket ediyordu? Amip yalancı ayaklarıyla hareketini gerçekleştiriyordu. Şimdi şöyle bir genel olarak bakacak olursak bakın bizim protista canlılarına dahil olan canlılarımız kim? Bakın paramesyum canlısı 1. Paramesyum 1 ki hemen şurada görüyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar öglena bu noktada 2. Amip dediğimiz canlı bu noktada 3. Daha sonra amipi de göstermiş bakın. Amipten sonra bakın kim bulunuyor? Cıvık mantarlar bulunuyor. Yine protista canlısına, protista alemine ait. Bakın 4 yaptı. Daha sonra sporlular bulunuyor. Yine protistaya ait. Ve son olarak bir de kim bulunuyor? Algler bulunuyor protista canlısına ait arkadaşlar.
Şimdi bakalım, burada bize öglena ile ilgili net bir bilgi vermiş. Öglena kamçının çıktığı noktanın yakınlarında bir fotoreseptör bulunur. Şimdi bu çok önemli. Size öglenanın çizimini gerçekleştireyim. Bakın şu öglena. Şöyle şuradan da kamçısı bulunsun. Kamçısının bakın ne diyor? Bulunduğu yerlerin yakın bir yerinde fotoreseptör var. Biz buna göz lekesi de diyoruz aslında. Bakın bu göz lekesiyle fotosentez yaparak arkadaşlar ışığı algılıyor ve ışığı algıladıktan sonra sevgili öglena ışığı burada algıladıktan sonra fotosentez yapmaya başlıyor. Öglena bulunan stigma yani göz lekesi içerisinden geçen ışığı filtreleyerek yalnızca belirli dalga boylarında ışığın bu fotoreseptörlere ulaşmasını sağlar. Devamında öglena hareket ederek döndükçe ve bu reseptörün üzerine düşen ışıklarda değişim olur. Böylece öglenanın ışığa yönelimi gerçekleşir ve hemen akabinde öglena ne yapacaktır? Fotosentez işlemini gerçekleştirecektir. Peki protistlerin yani protista alemine ait canlıların ne gibi özellikleri bulunabilir? Biyolojik ve ekonomik olarak hemen bakalım. Su yosunları ve öglena gibi protistler fotosentez yaparak ekosistemde yaşayan birçok canlının besin ve oksijen ihtiyacını karşılar ki karşılar. Bakın özellikle oksijen derken algler bitkilere göre daha fazla fotosentez yapar ve algler bitkilere oranla daha fazla oksijen üretirler. Cıvık mantarlar gibi protistler doğada madde döngüsü için önemlidir. Çünkü saprofit yaşıyorlar ve saprofit canlılar madde döngüsü için olmazsa olmaz diyoruz. Antibiyotik üretiminde, kozmetik üretimde yararlılar. Kırmızı alglerden elde edilen polisakkarit agar mikroorganizmaların laboratuvarda besiyeri olarak kullanırlar. Şimdi bakın, laboratuvarlarda bu bakterileri üretiliyorlar ya, bu bakterilerin üretilmesi için besiyeri kullanılırlar. Bu besiyeri de şöyle yuvarlak bir şey, kapaklı vesaire. Bunun içerisinde belli başlı besinler bulunuyor ve bakteri bunun içerisine ekim yapılarak, yani bakteri ekim dediğimiz yerleştirme işlemi gerçekleştiriliyor. Ve bunlar ise bu besi yerleri kırmızı alglerden bir polisakkarit ki polisakkarit dediğimiz nedir? Karbonhidrattır. Karbonhidrat dediğimiz nedir? Şekerdir. Devam ediyorum yine. Algler protein, vitamin ve mineral içeriği yüzünden zengin besiyeri olarak kabul edilir ve tüketilmeye devam eder. Şimdi burada bir biyobilgi var. Hemen okuyalım. İlk kez 1887 yılında denizlerde pasif olarak yüzen cisimleri ve organizmaları tanımlamak için kullanılmış bir isimdir plankton. Biyolojik yönden zooplankton yani hayvansal ve fitoplankton bitkisel olmak üzere ikiye ayrılır. Fitoplankton hücrelerinde klorofil bulunan, yapısı basit yapıya sahip tek ve çok hücreli olabilen çoğunluğu mikroskobik büyümekle bitkisel organizmalardır. Fitoplanktonlar ışık ve ortamda çözülmüş halde bulunan besleyici elementlere ihtiyaç duyar.
Organik madde sentezinde fotosentez ve kemosentez olayları sonucu açığa çıkan enerjiden yararlanır. Fitoplanktonlar okyanuslardaki fotosentezin %95'inden fazlasını gerçekleştirir. Bu miktar dünyadaki birincil üretimin yarısına yakındır. Aynı zamanda atmosferde bulunan oksijenin yarısına da yakını da fitoplanktonlar tarafından üretilir. Devam ediyorum. Yakamoz, ateş böceğinin denizde yaşayan bir versiyonudur. Lüminesans maddesi vücudunda bulunan bu canlıya dokunulduğunda ışık saçar. Milimetrik boyutlara sahip planktonlardır. Ve zooplankton hayvansal kökenlidir. Heterotrof bu canlılar fotosentez ile kendi besinlerini üretebilen fitoplanktonlarla beslenirler. Yani aslında şöyle bakacak olursak fitoplanktonlar su ekosisteminin hemen dibinde, ondan beslenen kim? Tabii ki de ondan beslenen zooplanktonlar olacaktır. Çünkü beslenme noktasında bu şekilde çalışmaktadır. Kiriller denizde yaşayan önemli zooplanktonlardır ki görselde de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Protista konu anlatımının burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, çapla kalın arkadaşlar.